Yepyeni bir haftadan hepinize merhaba. Evet, yeni bir haftaya daha başlıyoruz. Yeni umutlarımız, yeni hayallerimiz, yeni hedeflerimiz vardır elbet. Ya da umutlarımız kalmadıysa, tükenmediyse bu videodan sonra haydi bakalım bir de Aygül Hanım böyle diyor. Biz şu umutları yeniden yenileyelim, yeniden bir güncelleyelim deyip yola devam etmeye çalışın diyoruz. Astroloji sizler için çok önemli bir motivasyon kaynağı olmasının yanında gerçekten de geleceğe gitmenizle alakalı sizlere güvenli bir yolculuk yaptıracak araba gibi düşünebilirsiniz. Ee, daha güvenli ilerlemek istiyorsanız bazı ihtimaller e, zihninizde canlandığında ve zihninizde oluşturmaya başladığınızda yaşantınızda ilerleyen süreçlerde size daha mutluluk getirebilir. Tabii ki belli bir müddet sonra kaygı da yaratabilen şeyler oluyor. Bunları da konuşuyoruz ama e, olaya nereden baktığınız, kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz, e, astrolojiyi ne kadar anlamaya çalıştığınızla ilişkili bir şey olduğunu lütfen unutmayın. Buradaki yorumlar e, yüzde yüz gerçeklik e, arz eden, hayatınızda kesinlikle olacak e, gibi bir ifadeyle dinlenilmemesi gereken yorumlar. E, birçoğunuzun böyle dinlemediğini biliyorum ama çok e, küçük bir azınlığın da bu şekilde dinlediğini biliyorum. Ee, bazen video yorumlarını okuyorum. Acaba ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir kitle dinliyor? Nasıl bir görüşü var beni dinleyen insanların? O, anlamaya çalışıyorum. Ee, mesela e, hiç dediğin çıkmıyor, hiç yazdığın bir şey, söylediğin bir şey olmadı gibi ifadeler kullanılıyor. Bu hiç önemli değil. Ee, burada önemli olan bir şeyin çıkıp çıkmaması değil zaten. Bu niyetle dinlememenizi tavsiye ediyorum. Buradan almanız gereken hayat görüşümü bu hafta nasıl belirlemem gerekiyor? Kendimi hangi ivmede tutmam gerekiyor? Ya da yaşantıma karşı, bu haftaya karşı nasıl bir içgörü kazanmam gerekiyor olarak dinlerseniz siz de kazançlı çıkarsınız, biz de kazançlı çıkarız. En azından hayat ortağı olarak yaşam yolculuğumuzda biraz daha keyifli ve mutlu ilerleriz diye düşünüyorum. Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar, sevgili koçlar bu hafta önemli bir hafta. Venüs Akrep Burcu'na geçiyor bu hafta. Ee, aynı zamanda da Güneş Yay Burcu'nda ilerlemeye başlıyor. Ve en önemlisi yılın son ay tutulmasına doğru ilerliyoruz. Bu da İkizler Burcu'nda gerçekleşecek. Hayatınızla ilgili önemli bazı konuları belirleme noktasında gidiyorsunuz. Özellikle parasal konular, finansal konular. Ekonomik anlamda bazı konuları dengelemek istiyor olabilirsiniz. Ya da çok harcama yapmak zorunda kaldınız. Ya da uzun zamandır çok ihtiyacınız olan şeyler vardı hayatınızda ama bunları bir türlü tedarik edemiyordunuz, bir türlü alamıyordunuz. Şimdi oraya yığıldınız. Her şeyi tamamlamaya çalışıyorsunuz. Hayatınızdaki tüm eksiklikleri tamamlama çabası içerisindesiniz. Bunlar söz konusu olabilir. Biraz bu bağlamda kendinizi çok fazla yıpratmayın. Çok fazla harcamalar yapmak zorunda da değilsiniz. Biraz daha dengeli olun. Eşinizle, ortak olduğunuz kişiyle alakalı finansal bazı gerginlikler yaşamanıza sebep olabilir. Bunlara dikkat edin. Bu hafta içerisinde özellikle kariyerinizle ilgili konular çok önemli olabilir. Kariyerle ilgili konuşmalar ama özellikle yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz Kasım burada çok belirleyici olabilir. Kariyeriniz, şekillendirmek istediğiniz hedefleriniz, burayla ilgili bazı konuşmalar olursa on dört Aralık'tan sonra, yani aslında orada bir güneş tutulması olacak. Ondan sonra rotanız daha belirleyici olarak hareket edecek diyoruz. Keyifli, güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, sevgili boğalar. Evet, bu hafta Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Bu sizin karşı eviniz oluyor. Yani ilişkiler, karşınızdaki kişi, Venüs buraya geçtiyse karşınızdaki kişinin sizden şüphe duyması, kaygı duyması ya da sizin karşınızdaki kişiden şüphe ya da kaygıyı fazla duymanız söz konusu olabilir. Çünkü Venüs çok rahat ettiği bir yerde değil. Akrep Burcu'nda kaygıları biraz arttırabilir ama aynı zamanda kaygıyı arttırırken de tutkuları da arttırır. Yani kaygı artarken karşınızdaki insanı çok fazla kıskandığınızı, çok fazla sevdiğinizi, sahip olmak istediğiniz duygularıyla savaşıyor olabilirsiniz. Ama bu nasıl tezahür ediyor hayatınızda? Bunu ben bilemeyeceğim. Bunu siz kendinize göre değiştirip dönüştüreceksiniz. İlişkiler konusunda aşırı tutkulu ve ihtiraslı yaklaşımlardan biraz uzak durmalısınız. Kaygı, şüphe, korkularınız varsa bunları konuşmayı da deneyebilirsiniz bu hafta içerisinde. Özellikle haftanın ilk iki günü bu bağlamda çok önemli olacak. Eğer şayet Ekim'den beri süregelen problemler varsa, biliyorsunuz bir boğa dolunayı, bir akrep yeni ayı atlattınız. Yani sizler için önemli geçen bir iki ay vardı. Çok kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Bu iki aylık süreç içerisinde yapmak zorunda kalacağınız ama bir türlü yapamadığınız bazı zorlayıcı konuşmalar ama sizi ileriye taşıyacak konuşmaları da e, haftanın son günlerinde sanki yapmak zorunda kalabilirsiniz. Ya da şartlar ve koşullar sizi oraya getirebilir. Yapalım mı Aygül Hanım, yapmayalım mı Aygül Hanım <laughs> diye soruyor olabilirsiniz ama e, bu doğum tarihiniz, doğum saatiniz ve doğum yerinize göre anlam kazanır. Yine de şayet daha sağduyulu olmakta fayda olacak diyorum. Keyifli güzel haftalar diliyorum. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, sevgili ikizler, sizler için güzel bir haftaya giriş yapıyoruz. Çünkü otuzunda artık önümüzdeki haftalarda bir dolunay yaşayacaksınız ikizler burcunda. Sizin burcunuzda gerçekleşecek. Bu yılın kahramanları sizlersiniz. Ee, yorucu bir dönemin zaten arkanızda bırakıyorsunuz. Yeni bir serüvene, yeni bir olaya ya da bir konuya yola çıkıyorsunuz. Yay burcu, ikizler burcu, bunların hayatlarında bazı değişim ve dönüşümlere gitme zamanları geliyor. Ee, belki çok istediğiniz bir şehir değişikliği yapacaktınız, yapamadınız. Ya da çok istediğiniz bir eğitimle ilgili bir konunuz var. Bir türlü bu hayatınızda istediğiniz gibi hareket etmedi. İş hayatınızda istediğiniz başarıyı belki elde edemediniz ama bundan sonrasında yeni bir yol, yeni bir format belirleyeceksiniz gibi.
Bu hafta yeni yolları konuşacaksınız hayatınızda. Belki iş hayatınız, belki aşk hayatınız, yeni yol ve yöntemler. Eğer pazartesi, salı, çarşamba gibi biraz hayal kırıklığı, biraz motivasyon düşüklüğü yaşarsanız olayları çok fazla abartıp büyütmeden ilerlemenizi tercih edebiliriz. Finansal anlamda da ödemeleriniz, parasal konularınız böyle çok hızlı gelişebilir. Burada başarılar elde edebilirsiniz bu hafta diyoruz. Keyifli, güzel haftalar diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, sevgili yengeçler, bu hafta içerisinde hayatınızla ilgili konuları çok fazla değerlendirebilirsiniz. Nasıl değerlendireceksiniz? Yani çok fazla sorgulayabilirsiniz. Ya ben bunu hak etmemiştim. Burada niye ben bu kararı vermedim ki? Ya da burada böyle bir hakkım vardı, yapabilirdim aslında gibi sorular sorabilirsiniz. Bence bunu bu şekilde yapmamalısınız. Kendinizi bu şekilde mutsuz etmemelisiniz. Zaten zor şeyler yaşadınız. Gerçekten kolay şeyler yaşamadınız. Bir şeyleri artık tam bırakma noktasına geldiniz. O kadar bırakmak istiyorsunuz ki belki hayatınızda, ömrünüzde hiç kimse sizi bu noktaya getirmemişti. Evet, geldiğiniz bu noktadan mutsuz olmayın. Çünkü artık bu sizin yapamadığınız bir şeydi. Bırakmanız gerekiyor. Yani bitmesi gerekiyorsa bitecek bir şey. Kendinizi buna hazırlayın ki yeni şeyler gelecek, yeni güzellikler gelecek, yeni bir ilişki, yeni bir iş hayatı. Bir şeyleri bırakıp kaçma isteği ya da bir şeyleri yeniden yapmaktan korkma endişesi söz konusu olabilir bu hafta. Hiç bunlara kapılmayın. Önemli bir konuşma yapabilirsiniz bir ilişkiyle alakalı. Geçmişte olan bir ilişkiniz olabilir ya da geçmişte olan bir ortaklık ilişkiniz olabilir. Eşinizle ortaksınızdır. Burayla ilgili bir konuşma yapacaksınızdır. Ee, belki boşanıyorsunuzdur, nafaka alacaksınızdır ya da işte bir şey ödeyeceksinizdir. Belki önemli bir kazanın içinden çıkmışsınızdır. Bunun hukuksal süreci vardır. Burayla ilgili görüşmeler ya da konuşmalar yapacaksınızdır. Yani bir şeylerin sonuca gittiği bir hafta içindesiniz. Burada başarılı çıkacaksınız. Bundan korkmayın. Sadece kaygı duymayın. Her şey olacağına varıyor diyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, sevgili aslanlar, bu hafta iş hayatınızla ilgili toparlanmaları hissediyor olacaksınız. Uzun zamandır yoruldunuz. İlişkiler konusu, iş hayatınız, yöneticilerinizle olan konular. Yani gerçekten kendinize anlatmak biraz zordu. Bunu bir türlü anlamadılar, katılıyorum ama bu da sizi geliştirdi. Yani siz de kendi egolarınıza, kendi duygularınıza gerçekten sahip oldunuz. En azından nasıl kontrol edebileceğinizi biliyorsunuz bazı şeyleri. Böyle düşünelim. Bu güzel oldu. Ee, ama tabii ki yorucuydu. Şimdi iki bin yirmi bir zaten sizler için çok başarılı bir yıl olacak. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Ama bu hafta e, bazı konularda çok fazla köşeye sıkışmış olabilirsiniz. Özellikle çarşamba ve perşembe günleri işleri çok zorlamadan hareket edin. Şartları ve koşulları zorlamayın. Bir şey öğrenebilirsiniz. Bu konuşulan şey ya da öğrendiğiniz bu konu sizin gerçekliğinizmiş gibi davranmamanız gerekiyor. Yani hiç kimsenin düşüncesi sizin gerçekliğiniz değil. Burada herhangi bir e, güç savaşı içine girmeyin. Buna ihtiyacınız yok. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu haftanın en büyük tuzağı bu olabilir diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, sevgili Başaklar, evet, yönetici gezegeniniz Merkür tüm hızıyla e, Akrep Burcu'nda ilerliyor. Bu Akrep Burcu'ndaki ilerleyişi de e, sizleri biraz olsun yorucu bir noktaya getiriyor. Neden? Sürekli şüphe, sürekli kaygı. Birileri arkamdan iş mi çeviriyor? Birileri acaba e, böyle bir şey yapabilir mi bana? Gibi böyle endişeler ya da bir işe girmişsinizdir. E, acaba dosyalarımı bana verecekler mi? Acaba beni ya işten yine çıkartırlarsa, e, ya aslında kabul mü etmişlerdi falan, böyle korkular, kaygılar yaşıyor olabilirsiniz. Artık Başakların yavaş yavaş işsiz olan Başakların da işle, işe girmeleri, işle alakalı konularını çözmelerine yakın bir haftadayız. Artık bunu işleri çözmüş olmanız gerekiyor. Bunları çözün. Yavaş yavaş çözemiyorsanız da demek ki yeteri kadar aramıyor olabilirsiniz. Hemen kalkın. Bu videodan sonra iş başvurularınızı yapın. Endişelerden sıyrılın. Ee, yapmanız gereken en yaratıcı şeyin peşine düşün. Yani artık o, o kapı açık bence size. Yani onu gerçekleştirmeniz lazım. Ee, sadece eğer gerçekleştiremiyorsanız siz korkuyor. Siz çok kaygılanıyor olabilirsiniz. Ee, bunu bir değerlendirin bakalım. Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? E, ilişkiler konusuyla da alakalı <laughs> güzel bir döneme gidiyorsunuz. Daha kendinizi huzurlu hissedeceğiniz bir dönem. Yani huzur sizin için çok önemli. Ee, burada huzurla alakalı bazı hani bazı çözülemeyen problemlerin ya da yapacağınız büyük konuşmaların, eski hayatınızda zorlayıcı olarak ilişkisel anlamda sizi manipüle etmiş ilişkileri, sizi aşağıya çekmiş ilişkileri, kendi öz saygınızı sorgulayarak bitirme kararı alabilirsiniz. Yani Başaklar saygıyı çok önemser. Saygı çok önemlidir onlar için. Ya herkes için çok önemlidir saygı, tamam, ama Başaklar için daha temeldir. Ee, sevdikleri ve aşık oldukları zaman kendilerine duydukları saygıyı unuturlar. Kendilerine saygısız davranırlar, öyle söyleyeyim. Başkasının saygı duymasını çok severler. Yani aşk, ilişkiyi böyle tanımlıyor olabilirler. O yüzden bence e, sanki insanın e, kendisine duyduğu saygının aşktan çok daha üstün olduğunu fark edebilecekleri bir hafta olabilir mi diye düşünüyorum. Size bırakıyorum. İyi haftalar diliyorum. Evet, şimdi geçiyoruz sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar. Sevgili teraziler, bu hafta neler var bu hafta? Bu hafta Merkür, Merkür e, Akrep Burcu'nda ilerliyor. Yönetici gezegeniniz, pardon yönetici gezegeniniz Venüs e, Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Paralar, parasal konular, finansal koşullar, ekonomik konular birden böyle pik yapabilir. Birden önünüze gelebilir. Bu konularla ilgilenebilirsiniz. Ya çok kazanırsınız ya da kaybedersiniz. Hayatınızda bu nasıl tezahür ediyor bunu ben bilmiyorum. Ama parayla ilgili konuları çok konuşmaya başlayabilirsiniz. Ama Şanslı konular olacağını düşünüyorum. Yani parasal anlamda kazanımlarınız, yani bir yerlerden para gelecek size, bir yerlerden kazanacaksınız gibi görünüyor. Ama tabii ki nereden? Ee, tabii ki bir şeyler yapıyor musunuz? Kimse durduğu yerden para kazanamaz. Ee, aa Venüs'üm akrep oldu, işte ikinci evimden geçecek, tamam ben para kazanayım, hadi oturayım ben para kazanayım falan değil. Bu algıda değiliz. Ama e, finansal kazanımlar için bir hareket ettiğinizde başarı elde edeceksiniz. Yani siz bu bağlamda hareket edin. Mesela gidip ilişkiler anlamında hareket etmeyin. Para kazanma konusunda hareket edin ki kazanımınız artsın. Böyle düşünün. E, ilişkiler konusunda hareket etmeyin. <laughs> Bu hafta ilişkiler konusunda hiç hareket etmeyin. E, ilişkiler konusunda biraz daha özenli olun, dikkatli olun. Yani biraz yaralanmış olabilirsiniz. Şimdi yaralandığınız bir yerde hareket ederseniz kan kaybedersiniz. Bu doğru olmaz. Yara daha fazla açılır. Biraz sakin kalmayı dene, denesenize. Yani biraz geri adım atın bakalım. Biraz çekilin. Sizsizliğin ne olduğu bir görülsün. Ee, ne kadar aslında değerli ve önemli olduğunuz, hayat üzerinde ne kadar toparlayıcı olduğunuz bir fark edilsin. Niye kendinizi bu kadar değersizleştiriyorsunuz? Bence ihtiyacınız yok. Biraz geri çekilin, kendinizi yıpratmayın. Zaten son yedi yıldır çok yoruldunuz. Şimdi kazanma zamanı, kazanmalısınız. Ee, kaybetmek de bazen kazanmaktır. Belki kaybettiğinizi sandığınız şeyler aslında yeni döneminizin, bundan sonraki yeni dönemin kazanımları olacak. Bunu bilmiyoruz ki. Ee, bence olaylara bakış açınızı daha e, farklı değiştirmelisiniz. Zaten Satürn Kova'ya geçtiğinde de birçok konuda haklılığınızı kazanacağınızı düşünüyorum. O yüzden şimdilik bu haftayı da daha sağduyulu, daha sakin geçirmenizi, finansal konularda bir toparlanma eğilimi içerisinde olarak değerlendirmenizi tavsiye edebilirim. Kendinize çok iyi bakın, iyi haftalar diliyorum. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, sevgili akrepler. Evet, neler oluyor neler. Artık güneş çıktı akrep burcundan, artık <laughs> yay burcuna geçiş yaptı ama Venüs akrebe geçti. Zaten karizmatik, zaten cazibeli kişilersiniz. Venüs de oraya geçti. E ne oldu? Daha fazla böyle e, cazibeli, havalı, karizmatik, kendinizi daha güzel hissettiğiniz, dışarıdan daha iyi göründüğünüz bir dönem içine giriyorsunuz. Muhtemelen bu böyle olabilir. Ee, tabii ki bunu nasıl kullandığınız önemli. Dışarıda bunu çok daha negatif kullanıyorsanız çok agresif, çok sert, çok e, sevimsiz bir e, insan profili de çizebilirsiniz. Bunun çok zıttı da olabilir. Ama hani Venüs Akrep Burcu'nda biraz daha anlayış ve hoşgörüyle, biraz daha sempatik davranışlarla insanlara çok daha kolay iyi görünebilirim ve bazı işlerimi daha prof- profesyonel anlamda çözümleyebilirim gibi yaklaşımlar sergilerseniz Daha keyifli olacağını düşünüyorum. Yani genelde aslında hepimizin yaşantısında böyle değil midir ya? Nezaket. Bence nezaket. Dünyanın en önemli anahtarının nezaket olduğunu düşünüyorum. Eğer nezaketli ve saygılı davranışlar benimseyerek hayatınızda bir şeyler yapıyorsanız bence başaramayacağınız hiçbir şey yok ya. Kesinlikle yok. Ee, sizin de böyle bir döneminiz. Yani başaramayacağınız gerçekten hiçbir işin olmadığı bu dönemde daha sanki nazik, daha e, hoşgörülü olmanızın çok kazanacağı bir dönem olabilir. Parasal anlamda, ilişkiler anlamında, sahip olmak anlamında, sahip olmak ya, sahip olmak, bir şeyin size ait olması. Bu belki bir ev, belki çocuk sahibi olmak, belki iş sahibi olmak, kendi işinizi yapmak gibi de olabilir. Burayla ilgili belki de sorgularınız var. Atıyorum on beş yıldır bir şeye sahip misiniz değil misiniz? Oturup bunu sorguluyorsunuz. Elime ne geçti, ne yaptım gibi sorular soruyorsunuzdur. Böyle düşünün. Burayla ilgili konular olabilir ama güzel, güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Buradaki durumu daha iyi kontrol edeceğiniz bir süreç olacak. Sadece iş ortamınızda bazı değişimler olabilir. Çalışanlar, işinizden ayrılanlar, İş ortamında değişime gitme kararlarınız olabilir. Bunlara biraz bu hafta dikkat edin. Burada vereceğiniz kararlar çok önemli olacak. Ee, aniden ayrılmak, istifa etmek, vazgeçmek gibi konulara bu hafta çok girmemenizi tavsiye ediyoruz. Zaten yirmi sekiz Haziran'dan beri iş hayatı sizi oldukça zorluyor olabilir. Biliyorsunuz malum pandemi, işte kimimiz evden çalışıyoruz, kimimiz gitmek zorundayız. Ee, burayla ilgili konular, hani ne olacağı belli olmadığını düşündüğümüz, çok araya sıkıştığımız bir dönem içindeyiz. Ee, sizler de burada biraz köşeye kendinizi çok sıkışmış hissedebilirsiniz. Çünkü yeni ay, daha yeni ayın etkilerini yaşıyorsunuz. Yani daha yeni ayın etkilerini bu hafta daha güçlü yaşayacaksınız. Duygusal anlamda yani mesela doğum günü, güneş dönüşü geçirdiniz, doğum günü yaşadınız. Belki doğum gününde beklentileriniz vardı. Bunlarda hayal kırıklıkları yaşadınız. Belki yeterince sevilmediğinizi düşündünüz falan filan. Yani burayla ilgili konular çok üst noktada hissetmiş olabilirsiniz. Bunları çok abartmadan daha sakin kalmanızı tavsiye ediyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, sevgili yaylar, Güneş yay burcuna geçiş yaptı. Bu oldukça önemli. Neden? Artık sizin döneminiz başlıyor. Bu haftadan sonra doğum gününüz öncelikle hepinizin kutlu olsun. Ee, hayatınızla ilgili vereceğiniz kararlar, yaşantınıza yeni katacağınız ivmeler, yollar, belirleyeceğiniz yollar çok önemli olacak. on dört Aralık'ta güneş tutulması zaten sizin burcunuzda ama bu hafta bir takım haftaya başlarken belki ufak tefek hayal kırıklıkları, belki ilişkilerle alakalı, belki hayatınızla ilgili görüşlerinizle alakalı Düşünceleriniz değişebilir. Yani birden bir aydınlanma gelir. Ya bir dakika, ben, ben bunu niye çektim, ben bunu niye yaptım gibi bir aydınlanmayla bu haftaya başlıyor olabilirsiniz. Ama burada ölçülü olun. Yani birden fevri davranmayın, birden hesap sorar gibi davranışlar içerisinde olmayın. Biraz bunlara dikkat edin diyoruz. Şimdiden keyifli, güzel haftalar diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar. Evet, bu hafta neler var? Bu hafta hayatınızla ilgili bazı önemli kararlar e, vereceğiniz bir dönem içinde olacaksınız. Özellikle iş hayatınız çok önemli olacak. İş hayatınızda e, bir adım atacaksınız. Yeni bir adım, yeni bir yükseliş, yeni bir ivme olacak hayatınızda. Bu belki bir işbirliği, belki terfi etmek, belki hayatınızda yeni bir başlangıç olabilir. Aynı zamanda ilişkiler çok önemli olacak. Aşk hayatınız, ilişkilerle ilgili konular, hayatınızda ilişkilerle ilgili konuları ne noktaya taşıyorsunuz? Belki hayatınızda bir bağdan kurtulmak istiyorsunuz ama başaramıyorsunuz. Belki her şeyin yolunda gitmediğini düşünüyorsunuz. Çocuklarla ilgili sorumluluklarda oldukça yorulmuş olabilirsiniz. Gibi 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 düşünülebilir. Bazı sorumlulukları paylaşmak ve hayatınızda bazı değişimlere gitme kararı alabilirsiniz. Sorumluluklarınızı bölüşecek ve paylaşacak birilerini bulmaya e, aday insanlar e, tutun yanınızda. Yani sorumlulukları paylaşma noktasında size destek olmalı. Eğer destek olamıyorlarsa bunu paranızla yapmak zorundasınız. Birini tutmak, birini almak zorundasınız. Kendinizi hafifletmek zorundasınız. Çünkü bu bir müddet sonra sizi bunaltma noktasına gidecek. Gerçekten her şeyi kendiniz yapma çabası içerisindesiniz ama bu işlerin böyle gitmediğini artık anlamış bulunmaktasınız. Artık hayatınızda yeni bir yol, yeni bir yöntem belirleme zamanı geldi diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, sevgili kovalar, bu hafta içerisinde özellikle ilişkilerle ilgili konular çok önemli olabilir. Eski bir iş görüşmenizi bu hafta yapmak durumunda kalabilirsiniz. İlişkilerde bazı değişimlere gidiyor olabilir ve bu değişimlerle nasıl başa çıkacağınızı çok da kestiremiyor olabilirsiniz. Özellikle E, iş hayatınızla ilişki hayatınız bir gidiyorsa burada bazı kopmalar ya da burayla ilgili bazı karışıklıklar söz konusu olabilir. Bunların ikisini birbirine umarım karıştırmamışsınızdır. Eğer karıştırmışsanız bu hafta çok önemli bir konu olabilir bu hayatınızda. Taşınma, yer değişikliği, ailenizin sorumlulukları, ailenizin belki sağlık sorunları, belki aileyle ilgili problemlerle çok debelendiniz, çok uğraştınız, sorumluluklarınız arttı. Şimdi burayla ilgili bu hafta toparlanmalar yaşayacaksınız. İkizler Burcu'ndaki ay tutulması size çok iyi gelecek. otuz Kasım'a kadar biraz sabredin diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, sevgili balıklar, bu hafta içerisinde ilişkiler sizler için çok önemli olacak. Ee, yeni bir işe başlama kararı ya da iş uzun zamandır gitmediğiniz bir işe başlama, yeniden oluşturma kararı içinde olabilirsiniz. Burayla ilgili bir gelişme yaşanabilir.
Bir de e, şu da var, belki konuşmalarınız yanlış anlaşıldı, belki yanlış ifadelerde bulundunuz, yanlış, e, bu anneyle olabilir, aileyle olabilir, bir şey söylediniz, kırıldı, belki kardeşlerle alakalı yanlış anlaşılmalar, yanlış konuşmalar, yanlış iletişimler. E, bu hafta biraz bunlara dikkat edin. Çok kırıcı, çok fevri olmamaya özen gösterin. Özellikle bu hafta iki bin on beş ile iki bin on yedi arasında yaşadığınız bazı sorunların ve problemlerin tekerrür ettiğini, ya yine mi aynı şeyler, bu konuları ben bir daha mı yaşayacağım gibi duygular içerisine girebilirsiniz. Bunlara asla kapılmayın. Hiçbir şey aynısı olmaz. Çünkü siz aynı kişi değilsiniz. iki bin on beş iki bin on yedide çok başka şeyler yaşadınız, çok şey öğrendiniz ve öğrendiklerimiz bizi hiçbir zaman eskisi gibi, eski biri gibi yapmıyor. Yeni biri oluyoruz ve hiçbir şey eskisi gibi de olmuyor. O yüzden siz de bunu böyle değerlendirmeyin. Siz büyüdünüz, çok şey öğrendiniz, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O yüzden bu haftayı daha keyifli geçirmenizi, daha umut dolu olmanızı tavsiye ediyoruz. Keyifli, güzel haftalar diliyoruz.